Bi dene benceden etimek tatlısı. Öncelikle 2 su bardağı şekerle şerbetini hazırlamaya başlıyoruz. Şekeri karamelize kokusunu bırakması için yakmadan hafif pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. 2 su bardağı su ekleyip şeker eriyince biraz daha kaynatıp ocaktan alıyoruz. Etimekleri tepsiye diziyoruz. Şerbeti sıcak şekilde üzerlerine döküyoruz. Muhallebisi için 1 litre süt, 1 su bardağı şeker, 2 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta, 1 paket vanilyaya ihtiyacımız olacak. Sütün içerisine tüm malzemeleri ekliyoruz. İyice karıştırıp ocağa alıyoruz. Muhallebi kıvamını alana kadar karıştırarak pişiriyoruz.
Piştikten sonra ocaktan alıp şerbetlenen etimeklerin üzerine sıcak şekilde döküyoruz ve üzerini düzeltip soğumaya bırakıyoruz. 1 su bardağından biraz eksik soğuk süt ve 1 paket kremşantiyi çırpıyoruz. Soğuyan tatlının üzerine eşit bir şekilde dağıtıyoruz. Ezilmiş fındık serpiştirerek üzerini streçleyip buzdolabında birkaç saat dinlenmeye bırakıyoruz. Bir bıçak yardımıyla dilimledikten sonra tatlımız servise hazır. Deneyeceklere afiyet olsun. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yeni tariflerimizden ilk sizin haberiniz olsun isterseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız yeterli.